Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber sarımsaklı pastane pidesi yapacağız. Malzemelerimiz iki yumurta, dört su bardağı un, bir su bardağı ılık süt, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, bir paket kuru maya, altmış gram da bir hayli erimiş oda sıcaklığında tereyağımız var. Öncelikle mayamızı ve şekerimizi bir kapta karıştırarak yapmaya başlayalım. Üzerine bir bardak ılık sütümüzü dökerek karıştıralım. Unumuzu koyduğumuz karıştırma kabının ortasını havuz gibi açarak mayamızı içine dökelim. Tuzumuzu az önce unumuza karıştırmıştık. İyice çırptığımız iki yumurtayı iki yemek kaşığı kapta kalacak şekilde hamur karışımına ekleyelim. dört su bardağı unumuzun sadece üçünü koymuştum ben. bir su bardağı unu tekrar yavaş yavaş ekleyelim. Bu çok yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Biraz yoğururken sabır göstermemiz gerekecek. Ama sonuç harika olacak. Gördüğünüz gibi elime yapışıyor. Bir hayli yumuşak bir hamur. Ama moralimizi bozmadan yoğurmaya devam ediyoruz. Yoğurduktan sonra az önce malzemelerimizde saydığımız altmış gram tereyağımızı da hamurumuza ekleyerek tekrar yoğurmaya başlıyoruz. Tabii yağ çok eriyik olduğu için yoğurma işlemi biraz zahmetli olacak ama sabırla devam edersek hamur kendini toplamaya başlayacak arkadaşlar. Zaten bu pidenin lezzetinin bütün püf noktası burada. İyice gördüğünüz gibi hamur kendini toparlamaya başladı. Son bir dokunuş olarak Bir avuç un alıp elime hamurumu tamamen toparlayıp yoğurma işlemimi tamamlıyorum. Bu yoğurma işleminin son aşamasında tokatlama tabir edilen şekilde hamurumuzu bir nevi dövüyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi dış yüzeyini içerisine katlayarak bir bez haline getirdik. Ben iki tane pide yapacağım. O yüzden hamurumu ikiye böleceğim. Siz isterseniz bir tane pide yapabilirsiniz. Benim iki tane yapma sebebim birisini peynirli, birisini sade yapacağım. Çünkü kızım peynir yemiyor. Daha doğrusu pidede peynirden hoşlanmıyor. Evet, şimdi bunu otuz dereceye ayarladığım fırınımda bir saat kadar dinlendireceğim. Bu arada üzerine süreceğim sarımsaklı karışımımızı hazırlamaya geçelim. Evet, burada az önce ayırdığımız iki yemek kaşığı yumurtamız var. Bunun içerisine üç dört diş sarımsak ezdim ben. Onu ekliyorum. üç dal taze soğanı çok minik minik doğradım. Taze soğanlarımızı da ekledikten sonra bir tatlı kaşığı kadar mayonez ve bir yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Bu karışımı pidelerimizin üzerine süreceğiz. Ayrıca bir de peynirli yapacağım için böyle makarna üzerine dökmek için rendelediğim dünden kalan kaşar rendem vardı. Onu bir miktar beyaz peynirle karıştırdım. Evet, bir saat sonra hamurlarımız gördüğünüz gibi iki katına çıkmışlar. Üzerine bıçakla kesikler yapıyoruz ki pide görüntüsü verelim. Hazırladığımız karışımı, sarımsaklı karışımı da pidelerimizin üzerine dağıtıyorum. Bir tanesine de peynirlerimi döküyorum. Önceden ısıttığım fırınıma yüz yetmiş derecede yirmi dakika kadar, on beş yirmi dakika kadar kontrol ederek pidelerimi pişireceğim.
Siz de kendi fırınınızda kontrol ederek süresini ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yirmi dakika kadar sonra benim pidelerim gayet güzel pişmiş olarak karşımdalar. Muhteşem bir koku yayıyorlar bir yandan da. Sarımsaklı ekmek seviyor musunuz bilmiyorum. Bu pizzacılarda önden gelirdi. Böyle afiyetle yerdik. Ben çok severim o sarımsaklı ekmeği. O yüzden özellikle pideyi de sarımsaklı denemek istedim. Gerçekten çok güzel oldu. En kısa zamanda denemenizi tavsiye ederim. Bugün de bir tarifimin sonuna geldim arkadaşlar. sekiz Mart'a özel sekiz dakikalık sarımsaklı pide videomla karşınızdayım. Kadınlar Gününüzü kutluyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna tıklayınız. Abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz bu abonelik ücretli bir işlem değil. Evet arkadaşlar, çok sıcak. Ben tutamıyorum şu anda. Ama size de göstermek istiyorum yumuşaklığını. Evet, şahane. Evet arkadaşlar, tekrar deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tarifte görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.